Antonio nasıl gidiyorsun?
Muhteşem.
Sana helal olsun.
Antonio, Amerika'da o yemek var mı?
Rize'de bu yemek var mı?
Var, niye yok?
Ne ya?
Ya bu Esat Bey'in yemeği ne işi var Amerika'da, Rize'de?
Ya bunun tadına bakmam gerek.
Fasulyelerimi alacağım. Biberlerim pişti. <laughs> Tavuğumu birazdan çıkartıp keseceğim. Ruhuma geçiyorum. <laughs> Ben bir fasulyeme bakayım.
Onlar şey yapma, biberleri atma.
Geliyorum.
Murat, biberleri atma da.
Tamam onlar.
Yok, turşu yaparız, turşu.
Tamam.
Turşu iyi olur bu ayda. Benim pırmızım nerede acaba?
Dilan dönsün kendisiyle dalga geçsin. Çünkü neden?
Çünkü neden?
Şef elma dilim dedi değil mi? Şef bunu inşallah değerlendirir. Böyle bir elma görmedim ben daha önce.
Dokunma, dokunma.
Hurmuz. Hurmuz. Sen bugün hiç bağırmadın, hayır, beni özlemedin mi? Özlemedin beni. He? Bugün niye bağırmadın sen beni? Sen de şımardın ha. Hurmuz, Yağız abin gitti, elendi. <laughs> Yağız yolladılar. Başüstü, gitti o da.
Şuradan atıyor musun? Bir tane vuruyormuş, Ayten ablanın gözüne geliyor.
Hadi bir cesaretin varsa.
O cesareti bundan çıkıyor ama.
Bak sen ondan sonra. Ben o bilmem.
Suçlusu bu.
Ben bilmem.
Suçlusu bu.
Ben öyle bir şey olursa kesinlikle Artvin'e tanırım.
Suçlu Berat.
Niye o?
Suçlusu kim?
Ben mi atıyorum? Ben mi atıyorum?
Berat atıyor. Ben mi atıyorum?
Diyor, o diyor ki direkt Ayten ablaya atarım.
Murat mı atıyor?
Niye beni söylüyor?
Ama atmıyorum diyor. Atıyormuşum, Ayten ablaya denk geliyormuş diyor.
Atarsam gelir diyor. Abo ne yaptı Murat?
Aa.
Ne yaptı oğlum?
Ne yaptı?
Bir şey yapmadı ki. Sosunu aldı.
Hurmuz, sen de gel. Aç olmadın mı? Gel. Acıkmadın mı? Gidi. Sizin gibi ben Rize'de de var tavuklarım. Anam bakaya şimdi. Annem bir tuvaleti. Bir taneyle başladı tavuğu. <laughs> Şimdi 20 tane tavuğu oldu ya. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Seni çok sevdim. Seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim. Çok sevdim. Çok sevdim. Çok sevdim. Sen beni sevdin mi? Sevdin mi beni? He mi? Anam sizi görse hepinizi alır getirir burada. He. Tatlılar. Tatlı. Bugün hiç şeyden haber yok. Yumurtadan haber yok bugün. Sizin bir psikoloji sıkıntılarınız var, ne oldu?
Cız.
Antonio, sosun tadına baktın mı?
Baktım.
Nasıl? Tuz, karabiber.
Ekledim.
Fasulyeler falan onların da bir tadına var. Her şeyin tadına var.
Onu da ekle. Onun da tadına baktım. Her daim tadına baktım.
Süpersin.
Teşekkür ederim.
Nasıl katı oldu mu senin? Bu biraz sıvı oldu.
Ya biraz look. Unuttum onu. Gene ortadan koyacağım. Bak yaktım.
Ortadan koy, ben bunu.
Aynen.
Bunu biraz daha bağlamam lazım. Yan tarafımda Antonio var. Antonio çok iyi gidiyor. Çok iyi motive ediyor beni de. Ben de onu ediyorum. Hatta bayağı birbirimize yardım bile ettik. <laughs> Çok eğlenceli Antonio ile çalışmak.
Bu mu? Oradan çıkar. O mu? Buradan çıkar. Hadi bakayım.
Bilmiyorum.
İkisi de birbirinden çıkar.
Böyle bir cevap yok Ayten abla.
Evet öyle.
Biri olmadan diğeri nasıl olacak?
İkisi de birbirinden çıkar.
Ben süreyi nereden bileyim abi?
Şey gibidir, matruşka gibi.
Yumurta mı tavuktan çıkıyor, tavuk mu yumurtadan?
İkisi de birbirinden çıkıyor işte.
Soruyorsun şu an.
İkisi de birbirinden çıkar.
Gel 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 gel. Ne yapmadın? Ne yapmadın? Ne? Ne? Ne oldu? Ne oldu? He? Darlandın mı? Sen burada çok mu sıkıldın? Sen de benim gibi sıkıldın mı burada? Sen de canın Rize'yi mi istiyor? Benim gibi ya. Seni götüreyim giderken. Gidelim mi? Gidelim mi? Purmuz götüreyim mi bunu Purmuz? Ha git git. He? Gel gel gel.
Hayır, buraya da lavanta koyman lazım.
Sudan çıkar lavantayı oraya at.
Ne?
Suyun içinde lavanta var.
Yağın içinde lavanta olacak.
Tabağa, tencereye.
Tencereye.
Okey.
Tencereye değil, tavaya.
Banyo yaptıracaksın ya, lavantalı banyo olacak.
Lavantalı banyo.
Lavanta da banyo.
Purmuz sen beni ne zaman dinleyeceksin? He? Ben sana diyeyim ki bir tane yumurta yok, bir tane. Arkanı dönüp gitme, bana bak. Ben konuşurken benim gözlerime bir bak. Bu ayrı bir cins ya. Bu ayrı bir cins. Akşam yemeğine görüşelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.